İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Bu akşam Başakşehir Samsunspor karşılaşmasıyla karşınıza çıktım. Tabii Samsunspor açısından hiç mutlu bir gece olmadı açıkçası. Farklı bir yenilgi aldı Başakşehir karşısında. Önemli bir karşılaşmaydı Samsunspor açısından. Önemi şu, buradan alınacak puan veya puanlar arkadan gelen rakipleri ümitlendirmeyecekti. Yani o açıdan çok önemliydi. Bugün kaybedilen bu karşılaşma Eyüpspor'u, işte Beşiktaş'ı, Göztepe'yi, Başakşehir'i ümitlendirdi. Onlar da ilk üç sıra için acaba Samsunspor'a yetişebilir miyim sorusunun cevabını ararken bir anda puan farkının düşmesiyle yetişme ümitleri yeşerdi. E, üst taraftan da ben, bana göre tamamen e, ilişkisini kesti. Tabii zor bir karşılaşmaydı. Başakşehir takımı iyi bir takım. Pas oyununu oynayan bir takım. E, kanatları çok iyi kullanan bir takım. Güçsüz pres, dinamik pres yapmazsan, güçsüz pres yaparsan savunmasıyla beraber e, pas kanallarını bulup öne çıkan bir takım Başakşehir takımı ve e, bugün Samsunspor takımının ne önde ne orta alanda iyi pres yapabildiğini gördük, ne de geride adam paylaşabildiğini gördük. Bunun tabii başlıca nedenleri var. Bir kere e, Başakşehir takımının ne oynadığı belli. Başakşehir takımı üçlü savunma oynayan bir takım ve bundan evvelki karşılaşmalarda kanatları kullanan bir takımdı. Bugün Çağdaş Atan Hoca değişik bir oyun yapısıyla sahaya çıktı ve Thomas Hoca'yı aldattı amiyane tabirle. Golcü Piatek'in yanına Kenny'yi sürdü. Ve bu ikili gerçekten e, Samsunspor savunmasına zor anlar yaşattı. Tabii burada Thomas Hoca acaba o çift santraforu görüp geride üçlü oyuna dönebilir miydi diye ben maçın içerisinde düşündüm. Çünkü e, Penny ile Piatek çok değişerek alan, alan açarak arkadaki oyunculara ve savunma yardımı da yaparak e, Samsunspor'un oyun kurmasını engelledi.
E, bu da e, arkadan gelen Kemen'e, işte e, Crespo'ya, Deniz'e alanlar yarattı. Ve o, baktığımız zaman Samsunspor, e, Başakşehir'de maçın en iyi üç oyuncusu kim dersen e, Kenny, Piontek ve e, Kemen'i sayabilirsin. İşte burada e, Thomas Hoca bir refleks vermeliydi bana göre. E, tabii oyuncu değişikliklerinde de bence sorun oldu. Maç iki sıfır iken tabii Marius Hagi çok bir şey yapmıyordu ama bazen ezberleri bozmak lazım. İşte yaptığı değişikliklere baktığımız zaman e, giren oyuncunun, çıkan oyuncunun yerine giren oyuncu ona bir şans verme oyunuydu. Ama burada Ercan'la beraber acaba Marius'u deneyebilir miydi? O riske girebilir miydi? E, tabii Thomas Hoca geldiğinden beri sıfır riskle oynayan bir teknik direktör ve o riskleri hiçbir zaman almayı düşünmüyor, düşünmüyor ve işte riske girmediğin zaman da iki sıfırdan dönmek çok da kolay olmuyor. Bir de bu bir deplasman maçı. Belki bu maçı iç sahada oynasan taraftar gayretiyle, oyuncu psikolojisiyle e, maçı çevirebilirsin. Ama deplasmanda olduğu zaman, güçlü bir takıma karşı da olduğu zaman iki sıfırdan dönmek gerçekten zor oluyor. Bir de e, Başakşehir Fatih Terim Stadı'nın da fiziksel şartları e, böyle her takımın pas yapacak takımın, mücadele edecek, kapanacak takımın e, iyi oynamasına müsait değil. Bir de sisin de basmasıyla tamamen farklı bir e, futbol ortamı oluştu. Tabii bunlar mazeret değil. Karşıdaki takım da aynı şartlarda oynuyor. O yönden de bakmak lazım. Ama e, bugün e, iyi gününde olmayan e, bir Samsunspor vardı ve e, Başakşehir maç boyunca Samsunspor'dan üstün futbol oynadı. Tabii bugünkü karşılaşmayı kaybetti ama çok başarılı bir puan e, avantajıyla buraya geldi. Lig üçüncüsü Samsunspor. Önemli bir başarı. Futbolda bugünler yaşanacak ama yine de tedbiri her zaman elden bırakmamak lazım. E, son maçlarda sanki bu mesajı vermişti işte Gaziantep maçında, Beşiktaş maçında, Kayseri maçında oynadığı futbol e, bir başarısız sonucun ortaya çıkacağının habercisiydi ve bugün Başakşehir maçına rastladı. Tabii ön bölgede e, pres şiddetinin zayıflığı, zayıflığı, kanat oyuncularının Lara ve Kinsey'in böyle teknik becerilerinin düşük olması, e, top tutma becerilerinin düşük olması, e, ön alanda savunmanın e, rahatlamasını engelledi. Orada top tut, tutabilseydi bu oyuncular, Marius da dahil, belki orta alan onlara yaklaşacak. Savunmada oynayan Şatkası, Van Dongelen'i, Bolası, Zekisi bir nefes alacaktı. Ama geldiğimiz günde bunların hiçbirisi gerçekleşmedi. Tabii Emre'nin de olmaması, Holse'nin eski günlerinden uzak futbol oynaması ki Holse top tutacak ki pas yapacak ki e, Samsun takımı etkili olsun. Benasser'le Niçam'da, e, bilhassa Niçam'da da e, ben müthiş bir düşüş görüyorum. Ama e, tabii bu bireysel oyunun dışında e, takım oyununda geri kaldı Samsun takımı. Yani bir takım oyunu oynayamadı. O alıştığımız Samsunspor coşkusu yoktu. E, çift santrafor oynayan takıma karşı işte onu biraz evvel söyledim. Sen de bir çift forvet yapabilirdin. Üçlü savunma yapabilirdin. Bunları Thomas Hoca düşünmedi. E, niye düşünmedi? Onu belki maç sonu basın toplantısında e, basından arkadaşlar mutlaka soracaktır. Yani bunlar önemli sorular. E, tabii Şatka'yla Van Dongelen, Penny ile Piontek karşısında e, çok zor durumlara düştü. Kaleci Okan bence ikinci golü kurtarabilirdi diye düşünüyorum ben. Öbür gollerde yani çok hatası var diyemeyeceğim ama işte o ikinci gol e, maçın kırılma golüydü. Samsunspor'u ümitsizliğe e, götüren goldü. İşte bu kırılma anları hep e, Başakşehir'in lehineydi. Tabii Başakşehir takımı, ben söyledim, pas oyununu oynayan bir takım e, ve kabiliyetli oyuncuları var, yetenek, golcü oyuncusu var. Pozisyon yakaladığı zaman cezalandıran e, ligin gol kralı Piontek var. Yani pozisyonu gole çevirme oranı Piontek'le Marius arasında e, müthiş bir uçurum var. İşte sen o pozisyonu da ona verince e, tabii fark kaçınılmaz oldu. E, Samsunspor takımı yaptığı değişiklikler de çok olumlu olmadı. Takımı bir yere getirmedi. Yani bir ara enteresan şekilde Bola'yla e, Soner Gönül'ü çift sol bek oynarken gördük. İşte sonradan Bola'yı çıkartıp Celil'i aldı. Eski e, eski sistemine döndü. Ama bu tür maçlar oluyor. Futbolun içinde olan şeyler bunlar. E, yani karaları bağlayacak, belki futbol olarak e, bir ümitsizlik yaratacak bir oyun oldu ama şu anda ligde konum olarak gene ligin üçüncü sırasında ve e, Arkadan gelen takımlara ümit verse de yine onların üzerinde bir konumda Samsunspor. Mutlaka bunların tedbirini Thomas Hoca nedenini, niçinini, nasılını önümüzdeki Hatay maçına kadar hafta arası yapacağı antrenmanlarla çözecektir. Çünkü o tecrübede bir teknik direktör. Yalnız yani bir kanat oyuncu zaafının da olduğunu görüyorum Samsunspor'da. Böyle yetenekli topu ona atacaksın, birebir oyunu olan bir kanat oyuncusunun da yokluğunu çok hissediyor Samsunspor takımı. Transfer şansı olmadığı için takımın içerisinde onları üretmesi gerekecek. Tabii Marius'un o rakibin üçlü savunması, savunması içinde kaybolduğunu gördük. İşte Ercan'ı ben Marius'la beraber onun için oynatsın diye kafamda ben bir plan yapmıştım maçı seyrederken. Çünkü Ercan'ın da girmesiyle belki rakip Başakşehir savunmasının öne çıkması, pas yapması engellenecekti. Ama tabii bunlar mutlaka şeyin işi, yani Thomas Hoca'nın işi, yani Lauro ile Kinsey'in etkisiz kaldığını maç içerisinde net şekilde gördük. Tabii Dimatta'nın da cezalı olması, Emre'nin sakatlığı, onun, ondan bahsettim. Mutlaka kadro gücünü, zaten her oyuncuya ihtiyacı olan bir takım Samsunspor kadro gücünü etkiliyor. Maça çıkarken beş maçtır yenilmeyen bir Samsunspor vardı. Bu önemliydi ama e, Piontek'le Kemen'i ve Penny'yi tutamadı. Yani Samsun, bu üç oyuncu gerçekten çok etkili oldular. Kanatları çok çok iyi kullandılar ve harika bir ikinci gol attılar. Gerçekten bir kanat hata yaparak e, arkaya kestikleri topta Piontek e, iyi bir vuruş yaptı. Belki o topu biraz evvel söyledim, Okan e, kurtarabilirdi. Samsunspor takımında bir düşüş yaşanıyor. Bu gözüküyor. Ama e, tekrar bir çıkışa çıkacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki Hatay maçı çok çok önemli. Oradan alınacak bir galibiyet tekrar e, Samsunspor'un çıkışının başlangıcı olur diye düşünüyorum. E, Bennacer'le Ntcham'ın da e, bir uyum sorunu yaşadığını, belki e, önümüzdeki maçlarda bütün takımların yavaş yavaş, işte büyük takımlardan görüyoruz bunu, üçlü savunmaya dönmeye başladığını gördük. Belki Thomas Hoca da bunun üzerine yoğunlaşacaktır, çalışacaktır. Yani bugün gördük, etkisiz, etkili olamadı. Maç boyunca Bir tane isabetli şut atabilmiş. Yalnız kafama takılan iki tane mesela yayın üzerinde frikik pozisyonu oldu. Yani tam gollük frikik pozisyonları ama ikisini de Zeki ile e, Holse iyi kullanamadı. Orada gelecek bir gol belki de Samsunspor'u ümitlendirebilecekti. Ama e, bu olmadı. Tabii maçın içerisinde de bir hakem açısından kritik pozisyon var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ömer Ali'nin sarı kartı varken böyle Zeki'nin yüzüne attığı bir dirsek var. Orada hakem faulü ver, verdikten sonra ikinci sarı kartı mutlaka göstermeliydi. Yani faul olduğuna inanmıyorsan faulü verme. Ama surata bir darbe varsa, faul çaldıysan ikinci sarı kartı göstermelisin. Maalesef hakem bunu atladı ve orada çünkü yani on kişi kalacak bir Başakşehir belki de Samsunspor'u oyuna ortak edecekti. Ama tabii bunlar hiçbir zaman mazeret değil. Başakşehir takımı maçı hak ederek kazandı. İyi futbol oynadılar. İyi pas yaptılar. Belki de daha farklı bile kazanabilirlerdi. Ama e, bu mazeretleri ortadan kaldırarak mutlaka e, Samsunspor takımının e, tedbir alması gerekiyor. Bir maç haftası yaşandı, bitti. Oluyor böyle şeyler. Hepimizin futbol hayatında yaşadığı şeyler bunlar. Ama benim beklediğim bir sonuç değildi açıkçası. Ne kadar e, bundan evvel bir iki haftadır kötü oynasa da ben daha başa baş, daha pozisyonlu, daha etkili bir Samsunspor bekliyordum. Olmadı. Sağlık olsun. Futbolda bunlar var ve önümüzde oynayacağım maçlar için bir ders olsun. Yani tedbiri elden bırakma mesajı bu maç Samsunspor için. Daha ligde her şey bitmiş değil. Yani yukarıda e, bu bölüme oynayan altı yedi tane takım var ve bu altı yedi takım müthiş bir mücadeleye girecek ve bunların içinde de Samsunspor da var. E, burası da önemli. E, mutlaka bu e, gidişat tersine dönecektir. Yani uzun haftalardır ben hep Samsunspor'un galibiyetlerini, iyi futbolunu, iyi e, aldığı iyi neticeleri konuşuyordum. İlk defa uzun süre sonra e, mağlup olan bir Samsunspor gördük. Ama futbolda işte yaşanıyor. Görüyoruz Galatasaray'ın elli dört, elli dört puanı, Fenerbahçe kırk sekiz ve ardından Samsun geliyor, kırk puanı var. Ama ne oldu tabii, Eyüp otuz dokuzda bir maçı eksik, Göztepe otuz dörtte bir maçı eksik, otuz, Beşiktaş otuz ikide, Başakşehir otuz ikiye geldiği ümitlendi. Bu maçın bence tek zararı bu oldu. Arkadaki takımlar ümitlendi. E, Galip gelen takımı kutlamak lazım ve e, Piontek'te gerçekten hat-trick yaptı. Çok önemli bir oyuncu. E, gol krallığını oynayan bir oyuncu. Onu iyi marke edemedi Samsunspor. Bilhassa Şatka ile Van Dongelen orada e, Piontek ve şey karşısında, Kenny karşısında e, şey kaldılar. Yani zayıf kaldılar. Ama futbol bu. Bir takım oyunu. Bir, bir kişilerin üstüne bu mağlubiyeti yükleyemezsin ve bir futbol akşamının sonunda e, kaybeden Samsunspor oldu. Buradan bütün Samsun camiasına selamlar, sevgiler diliyorum.